Kolay gelsin Elif. Bugün ikramında neler olacak?
Bugün kızlara Türk kahvesi, kızılcık şerbeti ve kandıra pişmaniyesi ikram edeceğim.
Kandıra pişmaniyesi ikram etmenin özel bir sebebi var mı?
Bizim köyümüzün meşhurdur kandıra pişmaniyesi. O yüzden kandıra pişmaniyesi ikram etmek istedim kızlara.
Peki ya kızılcık şerbetinin?
Kızılcık köyümüzde de meşhurdur. Dizide de gördükten sonra bir denemek istedim.
Dün Ebru'ya pek de hoşuna gitmeyen bir puan verdin. Sence bugün o da sana düşük puan verir mi?
Yani verme ihtimali var ama beğendiyse tabii ki de adaletli olmasını beklerim. Herkesten aynı şekilde. Ben de adaletli olduğumu düşünüyorum. Tabii başka bir şey diyemiyorum açıkçası.
Sen 2 puan vererek adaletli olduğunu düşünüyorsun ama Nazlı da senin 2 katın kadar puan vererek adaletli olduğunu düşünüyor. Nasıl olacak bu iş?
Yani onun biraz daha duygularıyla hareket ettiğini düşünüyorum. Yorum olarak değil. Bence tamamen iyi niyetli olduğu için öyle bir puan verdiğini düşünüyorum. Ya da programdan kaynaklı bir heyecandan olabilir.
Yani 4 puanı beğenmediği halde verdiğini mi söylüyorsun?
Yani daha çok beğenip beğenmemek değil de düşünmeden verdiğini düşünüyorum.
O zaman dua et de sana da düşünmeden <laughs> yüksek puanlar versinler. Bu arada fincanlarını cam seçmenin bir nedeni var mı?
Cam tercih ettim çünkü tepsim gold renkli bardaklarım var. Daha çok renk katarsam kötü duracağını düşündüm. O yüzden cam tercih ettim.
Peki eleştirilere hazır mısın? Biliyorsun gelinler bugün her şeyi eleştirecekler.
Açıkçası hazırım tüm eleştirilere. Ben kendi evimi beğeniyorum, mutluyum. İlla iyi kötü yorum gelecektir. Herkesin kendi zevki, kendi fikri. O yüzden her yorumu açığım. Kahvem de oldu.
O zaman sen kahveleri koyarken ben de içeri geçeyim. Salonda görüşürüz Elif.
Tamamdır, geliyorum hemen.
Dün benim kahve sunumlarımı, fazla fazla ikramlarımı bayağı eleştirdiniz. Bakalım dünkü benim sunumlarımı bugün arayabilecek misiniz? Aynısını bulabilecek misiniz?
Ebru dakika bir, gol bir, başladın benim günüm demeye. Dün dündür, bugün bugündür. Bugüne göre değerlendireceğiz, bakacağız. Elif getirsin görelim.
Görelim bakalım.
Evet, sunumum hazır. Nasıl buldunuz?
Öncelikle eline sağlık Elif'ciğim. Hepsinin cam olmasını ben uyumlu buldum. Yani bardağın, fincanın, pişmaniye galiba bu çikolatalı.
Evet.
Bir de şerbeti koydum bardak. Hepsi cam uyumlu buldum. Gold, bu camın altındaki gold'u da beğendim. Uyumlu yapmışsın.
Teşekkürler.
Sadece çikolatalı olduğu için yanında bir peçete arardım hani elimizi silmek için veya ağzımıza bulaşırsa silmek için. Çünkü bunlar daha sunum peçetesi olduğu için kullanamayız. Onun dışında benim çok diyecek bir şeyim yok.
Evet, olabilir yani. Bir tatlı eğer verseydim peçete verirdim ama kahve sunumu olduğu için açıkçası vermek aklıma gelmedi.
Tadında bakacağız.
Size biraz, evet.
Ama yanına bunu koymuşsun ya kahvenin. Mesela kahve sadece kahve olsaydı evet Ben de tercih etmiyorum misafirlerime ama yanında çikolatalı bir şey olduğunda şart.
Hı hı. Evet.
Bize neler sundun? Onu gösterir misin? Ben onu merak ettim.
Tabii size kızılcık şerbetini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu bizim köyümüzde de meşhurdur açıkçası. Ben içince beğendim. Size de böyle hani kahve yanında pek gitmediğini düşünebilirsiniz ama yine de denemenizi istedim. Ekstra bir şey olarak getirmek istedim tadına bakmanız için.
Kahven Türk kahvesi mi?
İnşallah beğenirsiniz. Evet, Türk kahvesi.
Ben bir tadına bakmak istiyorum. İlk defa içeceğim şimdi.
Tabii.
Hadi bakalım.
Ben de içeyim sizinle birlikte.
Ben merak ediyorum, kahveyi yaparken Elif şekerli mi şekersiz mi içer misiniz diye sormadın.
Çok lezzetli gerçekten.
Ayrıca kahvemde de köpük yok.
Dün sen de sormadın. Yoğunluktan zaten böyle şeylere çok önem verilmiyor. Biliyorsun soğuk, sıcak, tatlı, tuzlu. O yüzden bu şekilde direkt yaparak getirdim.
Ben şekersiz, yani Türk kahvesini sade içmiyorum. Şekerli, orta ve sade içen var. O yüzden mesela ben şekerli tercih ediyorum.
Ben de şekerli tercih ediyorum.
Bu türlü mideme de dokunu içemiyorum. O yüzden sormanı beklerdim. Yani kültürümüzde de böyledir. Kahve içenlere nasıl ortamı şekerli mi içersiniz diye soruyoruz. Sonuçta misafir geliyor evimize. Sormasını beklerdim. Sormadı. Aynı zamanda uyumsuzlukları da çok kötüydü.
Ne sunuyorsam onu içmeleri gerekiyor. O yüzden sormadım.
Diğer yoruma geçeceğim. Gold tepsi kullanmışsın. Bunu bekliyordum ama renkli bardaklar ne alaka? Ben uyduramadım bence.
Gayet uyuyor.
Yok, bunlar kesinlikle uymuyor. Gerçekten de beğenmedim bunu.
Sen çok geride kalmışsın o zaman. 5 yıllık evli olduğun buradan belli.
Kesinlikle hayır. Benim bardağım...
Çünkü bunlar güncel bardaklar. Herkes böyle sunum yapıyor.
Tamam, gold'la uyumlu mu sence?
Hani 5 yıllık o evli olduğun için belki bilmiyor olabilirsin ama Kevser'e soralım istersen. Kevser, bu bardaklar güncel kullanılan kahve yanı su bardağı değil midir?
Bence bu bardak bu gold sunumlu tepsiye asla uymuyor. Ben bunu beğenmedim.
Bardaklar güncel.
Ben o zaman cevap vermiş olayım. Hazır sordun Elif'ciğim sen bana.
Hı hı.
Ben de kullanıyorum evde bardaklardan. <laughs> Gerçekten var bende de.
Çok güzel, şık.
Ha, fincan tercihim farklı oluyor.
Gold tepsiyle mi kullanıyorsun?
Gold tepsiyle de kullanıyorum. Normal önemli olan onu kendi içerisinde bir bütün kombinleyebilmek.
Ben bunları bir bütün olarak uyumlu bulmadım
Burada ben sadece renk uyumunu.
Canım, tepsi gold.
kızlar. Bu ayrı farklı bir şey. Bu cam olarak ben porselen beklerdim. Dün ben porselen aldım sizler için, tam hani size ikram edebilmek için. Porseleni beğenmediniz. Bugün cama okey diyorsunuz. Hem de altın sarısı bir tepsiyle.
Ben bir gold bekliyordum senden.
Yani açıkçası sana şu cevabı vermek istiyorum. Dün bize sunduğun kahve sunumundan sonra senin yorumunu çok fazla ciddiye alamayacağım. Çünkü benim önüme getirdiğin kahve bardağı bunun kadar şık değildi.
Benimkisi senden daha iyiydi bence.
Bu kadar renkli bir bardak çıkartmamıştın önümüze. Sunumun bu kadar güzel görünmüyordu. En azından ben o yeşil rengi, yeşil bardağın rengini peçeteyle yakalamışım.
Kesinlikle katılmıyorum.
Ya ben güzel olduğunu düşünüyorum ama senin dünkü tepsinden sonra, sunumundan sonra hani çok ciddiye alamıyorum açıkçası.
Diyorsun ya hani bunlar çok trend diyorsun işte falan diyorsun, işte bunlar daha trend.
Anlamadım, buradan belli. Evet.
Bir kere dün benim kahve yanı bardağım bundan daha trend, bence daha modern, şık duruyordu.
Senin o bir sene önce çıkmış, benimkisi 3 ay önce çıkmış yani.
Bir dakika ama yorumumu, hayır bir sene öncesi falan değil. Ben yorumumu bitireyim. Gold tepsin kendi başına güzel Elif. Ama gold tepsini buna, buna, buna uyuşturamadım. Üç farklı bir detay var burada. Bak okey, bunda gold görünümlü bir şey. Bu buna uyuyor. Ama ben kesinlikle camı bunda uyumlu bulmadım. Bunda bence şık bir porselen. Hatta porselenin etrafı böyle hani gold olabilirdi. Kahve fincanı da bunun yanında işte yine gold'a uymamış, basit kalmış.
Benim öyle bir bardağım da var. Senin bahsettiğin gibi bir bardağım da var ve ben denedim.
Keşke kullansaydın, görseydik.
Denedim ve çok karışık durdu. O yüzden cam tercih ettim.
Ama böyle de karışık, böyle de karışık görünüyor bana
Böyle
Çünkü
göre.
benim de gözümü çok karıştırdı.
Yani karışık geliyor bana göre.
cam.
Şöyle göstermek istiyorum.
Ama bir şey söyle. Aşkım zaten sen anlamıyorsun ki yani. Anlamıyorsun ki yani. Sen anlamıyorsun. Sunumdan anlamıyorsun yani.
Ne demek anlamıyorsun? Yani bunun neyi anlaşılamayacak ki?
Yani bence sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ben gözümün yorulduğunu söylüyorum Elif.
Ebru konuştu, ondan bir yorum alayım diyorsun. Ona göre bir yorum, iyi yorum yapsaydı o bayıldım diyecektin.
Hayır, sıra bana anca geldi.
Bayılmadım diyor, bayılmadım. Sırasına gelmiyor. Sen atlamıyorsun zaten lafları. Yani duruyorsun duruyorsun, yorumları topluyorsun. Kim daha beğenmedi?
Hayır, bekliyorum ve düşünüyorum.
Şey yapıyorsun yani.
Bu konuşmayı çok tutarsız buluyorum.
Dünkü kahve sunumunu beğenmiş miydin hayatım? Dünkünü beğenmiş miydin?
Hayır, beğenmemiştim.
Yani o zaman
Bana karışık gelmişti, söylemiştim zaten.
Nazlı'ya yaptığı bence saygısızlıktı. Eleştiriye açık değildi, sert cevaplar verdi. Hani hiç eleştiri ve yorum yapmamızı kabullenemiyordu.
Ben de saygısız konuştu. Bu konu hakkında aslında ona bir tepki verebilirdim ama onun seviyesine inmek istemedim. Çünkü ben 1,5 yıllık bir gelinim ve nerede durup nerede konuşmam gerektiğini iyi bildiğimi düşünüyorum.
o benim seviyeme inemez zaten. Çünkü aynı eşdeğerde olduğumuzu düşünmüyorum.
Aniden yükseldi. Eleştiri kabul edebildiğini düşünmüyorum. Hassas birisi. O yüzden zaten yükselip arkadaşı susturduğunu düşünüyorum.
Bunu da mı beğenmedin?
Bu da bana karışık geldi. Bak, tepsini çok beğendim.
Açıkçası beğenmediysen niye 4 puan verdin?
Tepsini dinler misin? Bak, burası eleştiriye açık bir yer ve bunu kabul etmen gerekiyor Elif.
Neye 4 puan verdin?
Sadece beni dinlemeni istiyorum.
Hı hı.
Ben senin gold tepsini çok beğendim çünkü zaten senden gold bekliyordum. Gelmeseydi üzülürdüm. Bu bardağını da beğendim. Evet, trend bir bardak. Çok hoşuma giden bir bardak. Ve bunu bununla yaparak bize özenerek çok tatlı bir sunum sergilemişsin. Ben bunu buna uydurdum. Okey. Ama bunu dediğim gibi bir gold detaylı beklerdim.
Evet.
Özür
Veya
Tamam.
dilerim.
Mika'da.
Çünkü bak, ben böyle detaylara biraz önem veriyorum.
Tamam.
Sen verirsin vermezsin, bu senin fikrin. Bunun detayı farklı. Bunun detayları farklı. Gördüğün gibi
Tamam.
Evet.
Şimdi tepsiyi beğendin.
bardak uyumlu değil. Bir saniye.
Evet. Bir de
Su bardağını
Bir saniye.
bununkisi.
beğendin.
Bir saniye. Bunun detayı farklı. Ben bu detayı buna daha çok yakıştırdım.
Ben tam olarak de bunu anlatmaya çalıştım.
Bu benim zevkim ama. Senin zevkin, dediğim gibi senin zevkin.
Tamam, bir şey sorabilir miyim?
Bu da bence uyumlu olmuş. Biraz garip geldi ama gayet uyumlu.
Tam da bunu merak ediyordum. Ben de tam bunu merak ediyordum. Tam da lafını söyledim. Tepsiyi beğeniyorsun, su bardağını beğeniyorsun. Aslında zaten 3 tane bir şey beğendin. Neden beğenmiyorum kararını verdin?
Sadece bunları uyumlu bulmadım. Sadece bunları uyumlu bulmadım ve bunları buraya koyduğum zaman, bir dakika, bu şekilde benim gözümü yoruyor.
Peki bir şey sormak istiyorum ben Elif'ten önce. Mesela diyelim ki bunu beğendik veya diyelim ki cam yerine porselen fincan istedik. Porselen fincanın yanına bunlar olur muydu veya bunların da mı porselen olması gerekirdi?
Olmaz. Olmazdı.
Tamam, bunlar ne
O zaman sen buna göre
Birbirine uyumlu olması
olacaktı? Yok bir
yorumlayacaksın.
gerekiyor.
saniye, bu kesme cam çok da trend.
Evet.
Bunu biliyor
Evet, farkındayım.
Ay teşekkür ederim.
seyirciler de görecek.
Gerçekten yani senin gibi de trend bir gelin burada olduğu için yani çok teşekkür ederim.
Ben şu şekilde de göstermek istiyorum bardağın detayını. Rica ederim canım.
Sen de olmasan kimse bu sunumu beğenmeyecek.
Şöyle.
Çünkü alakaları yok sunumla. Trendde yeni evlendiğimiz için.
Yani ne demek istiyorsun ki bize şu anda Elif?
Yani şöyle, ben bir aylık evliyim ve Kevser de 2,5 aylık evli olduğu için yani şöyle, biz daha çok çeyiz araştırdığımız için, daha çok alışveriş yaptığımız için bu dönemlerde neyin
Şimdi hani işte olabilir. Tamam şimdi belki ben 5 yıllık evliyim ama belki daha tecrübeliyim. Öyle düşünmeyen bence saçma yani. Biz de her ay ne çıkıyorsa onu alıyoruz, öyle düşün.
trend olduğunu biliyoruz.
O yüzden Kevser de bildiği için, bu yüzden beğendiği için de ona teşekkür ederim.
Bize zevksiz mi demek istiyorsun?
Bence bu konuyla alakasız bence. Herkesin zevki ve rengi tartışılmaz.
Bence de. Belki de bizim evimizde daha fazla var.
Kevser bunu beğenebilir ama ben beğenemedim. Üç farklı camı bir araya getirip altına gold tepsi koymak bana göre değil, ben beğenmedim. Trend gelin deyip durdu. Kevser'e sürekli trend gelin sensin benim deyip durdu. Ya ne oluyor trend gelin, bir tek onlar da biz mağarada mı yaşıyoruz?
Yani sen beğenmedin ama keşke kendi sunumunda gösterseydin o güzelliği.
Benim sunumum kesinlikle bundan daha güzeldi, daha iyiydi. Bence bu kadar yorumlanmayacak kadar daha iyiydi yani.
Ben bitirmek istiyorum kızlar.
Tamam buyur.
Şöyle kendi tepsime uydurdum çünkü sarı ve gold renginden kalarak ama trend olduğunu biliyorum. Bilmeme rağmen sadece kendi zevkim olduğu için ben de hiçbir şekilde renkli bardak sevmiyorum. Yani sadece kahve sunumunda değil, diğer...
O zaman sen de sadesin yani, anlaşıldı.
Evet, ben de biraz daha sadeyim. Zaten mesela benim sunumda da benim de cam fincanlarım var. Ama ben de size porselen kullanmayı düşünüyorum. Çünkü ben de yine bu sefer Nazlı arkadaşıma katılarak camlardaki desenleri uyumlu bulmadım. Yoksa gerçekten parçaların tek tek kendi içerisinde çok uyumlu. Bana göre yine sadece benim önümdeki tepsi çok daha uyumlu. Sadece ben diğerlerinde işte renk olmasaydı diyorum. Yoksa parçalar kendi kendine çok güzel.
Canım sen kendi tepsini eleştirmekle görevlisin burada. Başkalarının tepsisini değil, kendi rengine bakıp puan vereceksin. Uymuşsa uymuş, uymamışsa uymamış. Ama yani bence abartıyorsun bak, 3 tane cam, bu da cam, gold olabilir. Ama zaten burada cam çoğunluk.
Zaten ben orada Nazlı arkadaşıma da katılıyorum. Camların desenleri birbiriyle uymuyor.
Yani şuradaki renklere takıldınız. Bence gayet çok şık yani, siz neyi beğenmediniz bilmiyorum. Böyle kafeye de gitseniz bunun gibi bir sunum bulamazsınız.
Ben peçetelerine ve peçetelerine bardaklarına uydurmanı beğendim.
Hı hı.
Sadece ben de Nazlı arkadaşım gibi camlardaki desenlerin birbiriyle uymaması benim de
Ay Allah razı olsun, bir şey beğendim.
Elif, ben pişmaniyeyi sormak istiyorum.
gözüme battı.
Pişmaniye Kandıra'dan meşhurdur. Ben de Kandıralı olduğum için denemenizi istedim. Yani zaten biliyorsunuzdur ama ikram olarak etmek istedim.
Yöresel mi orada?
Yani hazır.
Evet, yöresel. Evet, hazır.
Ben şöyle söylemek istiyorum.
Kendim yapmadım.
Hani bayağı bir eleştiri aldığım için ben de kendi günümü savunmak zorundayım.
Ben tadına bakacağım.
Ben kahvenin yanına hem iki çeşit yani el yapımı bir şey sundum sizlere. Mesela Dubai çikolatasından bahsedeceğim. Ama sen yine hazır kullanmışsın. Ben kesinlikle yani benim günümden
Herkes kahve sunumunu kendisi
Pişmaniye de yapamazdı
ya
yapacak diye bir
yani.
pişmaniye yapmasaydı başka bir şey yapsaydı.
şey yok.
Hani bu bir yine değerdir. Hani sunumda yine hazıra kaçmışsın bence yani kesinlikle.
Olabilir, hazıra da kaçarım. Yani kendim de yaparım.
Yani işte
Sen yaptın diye ben de yapmak zorunda değilim ki.
işte bu yine diyorum size bu bir değerdir kızlar, hani yine el yapımı olsaydı daha bir hani değerli hissettirirdi insana kendisini. Daha güzel, daha hoş dururdu benim için. Hani ben de orada bir ayrı emek verdim sonuçta. Kahve, evet kahveyi yaptım ama yanına da el yapımı bir şey sundum.
Ya sen sürekli buradakini eleştirmektense kendini kıyaslıyorsun.
Tamam işte beğenmedim ya, beğenmediğim için kendi sunumumla kıyaslamak zorundayım.
Bence ondan geçmen lazım. Çünkü 5 günde, yani 5 günde bunu yaparsan çok abesleşir yani. Sen buradaki yoruma bakacaksın. Pişmaniye Kandıra'dan hani gelmiş, Kandıra yöresine ait. Teşekkür edeceğine yok elinde yapmamışsın diyorsun. Sen bunu değerlendirmene, yani bunu değerlendirebilirsin.
Ben hayır.
Beğenmedim ben.
Bu arada ben kızılcık şerbetini ilk defa deneyimliyorum. Gerçekten çok beğendim. Kendin mi yapıyorsun?
Aslında biz köyde de kızılcıkları toplarız yani çıktığı zaman. Ben hiç içmedim açıkçası ama kızılcık şerbetini izledikten sonra böyle dedim hani kızılcık şerbetinde nasıl olur falan diye. Sonra yaptım ve denedim, çok beğendim. Bence çok lezzetli.
Sağlıklı bir içecek.
Sizlere de sunmak istedim. Evet yani en azından organik, meyve suyu falan değil.
Teşekkür ederiz.
O yüzden deneyimlemenizi istedim. Var bu arada, içerseniz getiririm. Afiyet olsun.
Bu arada Kızılcık Şerbeti'ni de izliyorum düzenli olarak.
Ben de.
Favori dizilerim arasında yer alıyor.
Ben de izliyorum.
Bayılıyorum.
Ben de.
O yüzden <laughs> uyumlu olmuş bence.
Bak bu da bir değerdir. İzliyorsunuz ve ben de size kızılcık şerbeti yaptım.
Evet.
Sağ ol canım. Eline sağlık.
Ben de o konuda onu ben de beğendim.
Güzel olmuş.
Peki tepsilerin ücretini ya fiyatını, bardakları
Bu tepsiler altılı olarak 650 TL'ye denk geliyor.
Şu bardakları merak ettim ben ya.
Uygun almışsın tepsilerini.
Bu fiyat, bu da altılı yine 900 küsüre denk geliyor.
çok pahalı bence.
Ben de fincanlarını merak ediyorum.
Bence hak ediyor ama fiyatını çünkü gerçekten çok güzel duruyor.
Fincanlarımı ben çok uyguna aldım aslında, 300 lira.
Şerbeti koyduğun bardağın fiyatı nedir? Kaçta satılıyor?
Bunlar da yine altılı 250-300 civarıdır. Çok pahalı değil.
Anladım.
Lokumluklarımı da bu arada size özel aldım.
Gayet uygun.
Bunların da fiyatı 300 TL yine altılı.
Onlar ne kadar?
Hanımlar, zannedersem yorumlarınız bitti.
Bitti.
Evet.
Bitti.
Bitti.
O halde salonu yorumlamaya geçelim mi?
Geçelim.
Ben de sabırsızlanıyorum bu salonu yorumlamak için.
Bekliyorum yorumlarınızı.